Herkese selamlar. Mısra Toriçe'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Ay duştan çıktığım gibi geldim. Saçlarım bir kabarık bir kabarık. İnşallah çok saçlarımla oynayıp sizleri rahatsız etmem. Eğer çok oynarsam toplarım diye de şey aldım. Tok aldım yanıma. Bugün sizlerle birlikte bomba gibi bir sen ve aklındaki kişi açılımı yapmaya geldim. Çok seviliyor bu açılımım. Herhalde en çok sevilen açılım, açılımlarımın başında sen ve aklındaki kişi geliyor olabilir. E, acayip bir rehavet gösteriliyor buna. Ne kadar güzel, çok güzel. E, inşallah bugün de böyle güzel güzel bilgiler çekeriz, bilgiler alırız. Kafam karışık soracağım sorular var. Aa, uçak moduna almadım mı telefonu? Yapma, daha yeni başladım. Peki alsam? Uçak modunda Wi-Fi açık. Ay tamam tamam, video bölünmedi. Tamam, baştan almaya gerek yok. Hadi bakalım, şimdi niyet edelim. Evet, kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu, o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve en çok da abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarını ayrıca niyet ediyorum. Abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Evet. Şimdi kartlarımı sizin enerjinize sokayım. Kırmızı deste size okuyacağım deste olacak. Şimdi kendinizin enerjisini yollayın bakayım bana. Kırmızı desteği karıştırırken kendinize bir odaklanın bakayım. Evet. Evet, sizlerin enerjisine soktum gibi hissediyorum. Şu an bu deste hazır bence. Bir de aklınızdaki kişiye odaklanın bakalım. Aklınızdaki <clears throat> insana. Bir gün de canlı yayın yapsak diyorum ya böyle. Karşılıklı sohbet havasında olur. Nasıl olur? Bence güzel olur. Beşinci ayımdan beri ben canlı yayın yapacağım. Bir türlü şu internetime güvenip de yapamadım. Neyse, her şey vaktini bekler. Evet. Sevgili aklımdaki insan. Bir söyle bakalım nasılsın? Kartlar birbirinin arasına girmedi. Neden öyle oldu? Nasılsın? Bir anlat bakayım sen. Aklındaki kişi nasılmış? Hmm. Peki ben nasılmışım acaba? Sizler nasılmışsınız? Peki kırmızı deste nasıl? Kırmızı deste iyi mi? Ne kız bu? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor burada?
Ay şimdi hangisinle başlayalım? Sizinle başlıyorum. Şimdi bakın. Dur saçlarımı toplayacağım, öyle başlayacağım. Şeyimiz bölünsün istemiyorum. Sağıma soluma geliyor, rahatsız ediyor. Dikkatimi bozuyor. Sizin de dikkatiniz bozuluyormuş. Öyle yazmışsınız yorumlarda. Çok saçımı ellediğim için dikkatiniz dağılıyormuş. Heh, böyle. Mis gibi, tamam. Şimdi sizin enerjinize baktığım zaman şeytan kartıyla açılışı yaptınız. Şimdi e, şeytan kartıyla açılışı yapmak. Bir bağımlılık, bir bağımlılıktan kurtulmaya çalışmak. Kangren olmuş kolu kesmeye çalışmak. Duygusal bir yoğunluk içerisindesiniz. İçinizde büyük bir ateş var. Büyük bir özlem var. Çok tutkulusunuz. Ama bir yandan da bir şeylere bağımlılık geliştirdiğinizi farkında gibisiniz. Ve büyük bir sinir. Büyük bir sinir. Öfke, içeride kalmış bir öfke. Ve bu tarafınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Sanki zincirlerinizden kurtulmak istiyor gibisiniz. Bunun farkına varmamız harika bir şey. Yani farkındalık her şeyden öncedir. Siz bir şeyin farkına varmışsınız ve düzeltmeye çalışıyorsunuz. Yanına çektiğim kupası, kupa beşlisi ve para onlusu var. Tılsım onlusu var. Şimdi kupa ası. Güzel bir haber almak ya. Duygusal güzel bir haber almak, işle ilgili güzel bir haber almak, etrafınızdan işte duyduğunuz bir şeyin sizi çok mutlu etmesi, saf duygular içerisinde olmak, dilekler dilemek. Belki de şu sıra çok dilek diliyor da olabilirsiniz. Hani e, böyle de hissettirdi bana. Bu dilekler daha çok artık bir aşk dileği mi? Tertemiz güzel bir haberiniz var. Bunu söyleyebilirim. Ama aklınızdaki insandan, ama işten, ama başka bir şeyden. Neyden artık güzel haber bekliyorsanız güzel bir haber alacaksınız. Ee, ve evet, umutsuz olduğunuz konular var. Özellikle bazılarınız ailesiyle çok büyük problemler yaşıyor olabilir. Evliliğinde çok büyük problemler yaşıyor olabilir. Anlaşamıyor olabilir. Ee, ya da ciddi bir ilişki içerisinde bulunamayacağına dair çok büyük bir kaygısı olabilir bazılarınızın. Ama hiç kaygı edecek bir şey yok. Bakın kupa ası çektik. Yani bir şekilde dilediğiniz şeyler gerçek olacak. Fakat bu dilediğiniz şeylerin gerçek olabilmesi için şeytan kartındaki o zincirlerinizden kurtulup bağımlı ve toksik olan her ilişkinizden, bunu ailevi ilişkiler, akraba ilişkileri, arkadaşlık ve gönül ilişkileriyle ilgili bağlarınızdan ve zincirlerinizden kurtulmanız gerektiğini söyleyebilirim.
Arkanızı dönmüşsünüz bir şeye, bir küsmüşsünüz ama genel olarak beğendim. Genel olarak beğendim. Değişime hazırsınız, dönüşüme hazırsınız. Peki aklınızdaki insana baktığım zaman, aklımdaki insan sanki, e, biraz, e, çocuklarıyla varsa eğer ilgilendiği bir süreçte olabilir. E, taşınma varsa gündeminde, eski eve taşınmak, eski mahalleye taşınmak, e, böyle bir şeyle de meşgul olabilir. Eskiye dair şeyleri düşünüyor. Sanki böyle bir anı kutusu var, e, önünde. Düşünüyor. Eski güzel günler. Ah eski günler aslında. E, çünkü buradan kupa altılısı var. Kupa altılısı da zaten ah eski günlerle ilgilidir. Nasılsın sorusunda sorulduğu zaman çocuklaşmak istiyor olabilir. Fakat o kadar kibirli ki, e, ve kibri sebepli, gururu sebepli, sebepsiz öfkesi sebepli uyuyamıyor burada baktığım zaman aklınızdaki insan. Bakın burada bir şeyleri kazanmış ama doğru yoldan kazanmamış. Doğru, doğru şekilde kazanmıyor. Yani oyunu doğru şekilde oynamadığını, adaletsizlikler, sinsilikler yaptığını farkında. E, ya da geçmişinde yaptığı bu hatalardan şu anda çok pişmanlık da duyuyor, duyuyor olabilir ve doğru olanı yapmaya da çalışıyor olabilir. Burada iş hattıyla ilgili problemler, e, biraz yanlış yolda yürümek olabilir. Etrafındaki insanları sevmesine rağmen öfkesiyle, gururuyla, kibiriyle çok yıpratıyor olabilir. Özellikle bu kart geldiği zaman benim gözlemim, daha çok sevildiğine emin olduğu insanlar üzerine oynuyor. Kendini bu şekilde tatmin edebiliyor kişi. Çünkü biliyor onu tanımadığı insan asla ona tahammül etmeyecek. Bildiği için daha çok sevdiği insanlar, insanları yıpratma taraftarı. Ve son çektiğim kupa üçlüsü de hayatıyla ilgili bir kutlama. Bir şeyi kutlayacak olabilir, bir kutlamaya katılacak olabilir ya da bu insan kendi içinde gerçekten e, hazmedemediği sorunları olabilir. İnşallah hazmeder diyelim. Kabul etmek başta en güzel şeylerden bir tanesi. Pek iyi görmedim. Ama inanın aklınızdaki insanın e, kötü olduğuna kimse inanmaz. Çünkü öyle bir duruşu var ki hayatta burnundan kıl aldırmıyor diyebilirim. Evet, şimdi diğer sorulara geçelim. Peki sevgili kırmızı deste, sen sarı desteği düşünüyor musun? Bu konu hakkında neler anlatırsın? Sevgili kırmızı deste, sarı desteği düşünüyor mu? Bu konu hakkında neler anlatacaksınız? Hmm. Peki, tamam.
Peki sevgili sarı deste, kırmızı desteği düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Sevgili sarı deste, kırmızı desteği düşünüyor mu? Tamam, teşekkür ederim. Şimdi baktığım zaman aklınızdaki insanla tesadüfen bir yerde karşılaşabilirsiniz. Bunu bir aklınızda tutun banko. Tesadüfi bir karşılaşma, karşılıklı gizli gizli birbirini kıskanmak, karşılıklı birbirine bakmakla ilgili gündemleriniz var. Sizin bu kişiye karşı düşüncelerinizde ben elimden gelen her şeyi fazlasıyla yaptım. Artık bu kişiyle ilgili eksi artı yapabileceğim hiçbir şey kalmadığı için ben bu konuyu sürece bırakmaya karar verdim. Daha çok kadere bırakmayı tercih ettim. Zaten zorlanıyorum. Hani her şeyi yapmanın verdiği bir rahatlık var bende. <clears throat> Ne olacaksa zamanla göreceğiz. Ben artık iktirmek istemiyorum, değiştirmek istemiyorum. Durağan bir şekilde sadece izleme evresine geldim. Daha farklı bir şey yapmak istemiyorum. Şu anda çoğunuzun gündemi daha çok iş, kariyer, para olabilir. Aşktan ziyade başarı, para, kariyer, statü, eğitim, bunları elde etmek istiyor olabilirsiniz. Ya da artık ilişki mevzularından sıkılıp geriye çekilip kendiniz için yaşamaya da karar vermiş olabilirsiniz. Aklınızdaki insan, insana karşı düşüncelerinizde bile artık kendimi düşünmek istiyorum dediğiniz için bunu söylüyorum. Aklınızdaki insana baktığım zaman hiç şaşırtmadı yine beni. Neyse, siz anladınız benim içimden geçeni. Düşünüyor musun beni dediğim zaman aklımdaki kişi düşünmemeye çalışıyorum. Seninle ilgili her türlü meselelere kendimi kapattım. Çünkü taviz vermek istemiyorum. Hayatımdan, maddi hayatımdan, manevi dünyamdan, zamanımdan vermek istemiyorum. Hareket etmiyorum ya da aranızda işte engellenme durumlar var. Engellediğiniz birbirinizi, bu da olabilir. Peki neyden taviz vermek istemiyor? Yanındaki kart direkt joker olarak geldi. Özgürlüğümden taviz vermeyeceğim. Kafam nereye, ben oraya giderim. Kimseye hesap vermem. Kimse e, benimle uzun süreli ilişkiler kuramaz. Ben böyle olduğu zaman sıkılıyorum. Uzaklaşıyorum. Benden kimse ciddiyet beklemesin. Ben ciddi olmak istemiyorum. Ben İşte bugünü birlikte yaşıyorsak seninle, yarını da yaşarız garantisini kimseye veremem. Sana da veremem, bir başkasına da veremem. Çünkü ben Joker niteliğindeyim. Hani yiyelim, içelim, gezelim. Ama sen bana ciddiyet dedin mi? Sevgililik, evlilik yapamam. E, çünkü önümde e, ilgilenmem gereken bir kariyer ve para hayatım var. O kadar maddi dünya odaklı ki yani. Kendince en iyisini yaptığını düşünüyor sizin hakkınızda. Yani sizi düşünüyor mu mevzusunda çok yoğun bir düşüncesi olduğunu söyleyemem açıkçası ya. Yani burada biraz olumsuz geldi kartlar. Bu kişi değil sizi acaba kendini düşünüyor mu? Ben onu merak ettim. Düşündüğü tek şey para, statü, güç. Bu kadar. Ve bu saydığım kriterlerle de insanlara hükmetmek ve bu yolda da her şey mübah demek. Döverim. <laughs> Ben bunu döverim. <laughs> Hiç spiritüellik tarafımı geride bırakır, ben bunu döverim. Ay şaka bir yana gerçekten neden böyle ya? Hani e, bu şekilde kodlanmış. Büyük ihtimalle bu kişi ailesinden falan da böyle görmüş olabilir. Genelde zaten her şey aile temalı ya. E, hani öyle hissettiriyor bana. Her şey aile temasıyla geliyor. Bu kişi ailesinden de güçle parayla bir şeyler elde edildiğini gördüyse eğer herkese böyle davranıyor olabilir. Ya bu kişinin e, sevememe problemi de olabilir bakın. Yani Joker çünkü bilmez böyle şeyleri. Hani sevgi, sevmek. Yani onun için uzak olabilir. Daha böyle bir robotsu tavrı olabilir. Hani duygusal olarak kapalı. Hani siz bu insanın gerçekten ne düşündüğünü, ne yaşadığını, ne yaptığını, hayatı hakkında bile hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü çok ketum karakter, kapalı kutu, gizli kutu. Öyle hissettirdi. İnşallah duyguları konusunda daha olumlu kartlar verir bizlere. Peki. Ee, sevgili kırmızı deste, sen söyle bakalım. Senin e, kır, şey, sarı desteğe karşı duyguların nedir? O konu hakkında bizlere ne anlatırsınız? Evet, kırmızı destenin sarı desteğe karşı duyguları nedir? Sizi yerim ben. Sizi yerim, ham yaparım. Çok güzel kartlar verdiniz. Aferin size. Aferin size. Peki, sevgili sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları nedir? Varsa bir kalbi söylesin bakalım. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları.
Ay gene bir kapışmalar, yine birbirlerine atmalar. Hiç kavga etmeden iki saniye duramıyorsunuz yani. Bakın şimdi. Sizin bu kişiye karşı duygularınızda aranızda bu kişiyle mesafe olabilir, uzak mesafe olabilir. Ya da öyle bir durum içerisindesinizdir ki hani yakınınızda bile olsa sanki kilometrelerce uzağınızda gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bu kişiyi böyle hissediyor olabilirsin. Duygusal olarak uzakta hissediyor olabilirsin. Ve buradan ben artık o kadar yoruldum ki ben önümü görememezlikten, bu ilişkinin ne yöne gideceğini bilmemezlikten çok sıkıldım. Duygularını bilmiyorum, düşüncelerini bilmiyorum. Ben bu kişinin hayatında neredeyim onu bilmiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Zaten benim de sorumluluklarım var. Ee, hani kendisi diyor ya maddi dünyam diye. E, ben de kaygılanıyorum. Benim de bir maddi dünyam var. Herkesin olduğu gibi. Benim de sorumluluklarım var. Ama e, bir netleşme olmadığı için ben çok üzgünüm. Ama yine de ondan çok vazgeçmiş de değilim. Bakıyorum, inceliyorum. Eskisi kadar taviz vereceğimi düşünmüyorum bu kişiye karşı. Çünkü bendeki tüm tavizlerini bitirdi, suistimal etti. Ama bu yolda bu kişi beni imparatoriçe de yaptı. Kendime değer vermem gerektiğini, kendi çıkarlarımı da kollamam gerektiğini, e, aslında bana öğretti. Ben onunla birlikteyken güç sahibi oldum, güçlü oldum. Eskiden daha ürkekken şu anda bir kraliçeyim. Ben kendimi çok farkındayım. Ben çok iyi bir anneyim, ben çok iyi bir kadınım, ben çok iyi bir adamım. Artık neyse, e, kim için izliyorsanız sizler kendi gücünüzü yeteri kadar farkındasınız. Ben de artık kuralları olan bir insanım. Ben de kurallarım doğrultusunda bir ilişki yaşayacağım. Aksi takdirde ben de değer görmediğim ve imparatoriçe olmadığım hiçbir ilişkide bulunmak istemiyorum. Peki aklınızdaki insan diyor ki burada sen imparatoriçesin, senin kuralların var. Oh maşallah. Ama ben de imparatorum. Benim de kurallarım var. Efendim? Durduramam anne. Durdurursam biter. Bir şey almak istiyorsan girip alabilirsin. Durdurabileceğimi zannediyor. Bir senedir, iki senedir, hani ne bir senesi? İki senedir video çekiyorum, videoyu durdurabileceğimi zannediyor. Evet, orada diyor ki <laughs> bir de tık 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 kapıya vuruyor. Allah'ım yarabbim. İmparatoriçe diyor ki e, sen bir imparatoriçeysen ben de imparatorum. Ben de imparatorum. Yani bu noktada e, birbirlerine bayağı kılıç çekmiş gibi gözüküyorlar ve mahkeme kartıyla da e, bu kişi e, sizi duygusal manada çok düşünüyor ve muhakeme ediyor sizi sevip sevmediği konusunda. Fakat vazgeçmesi gereken şeyler var. Burada işte anneyle ilgili problemler olabilir.
E, eşle ilgili problemler olabilir, kişinin ilişkiyle bağlı olduğu bir başkası olabilir ya da hiçbir başkası yoktur da hani geçmişinde o kadar böyle yoğun problemli şeyler yaşamıştır ki şu anda bir ilişki yaşamaya çok korkak ve ürkek davranıyor olabilir. Bu arada sizlere biraz ses gelirse kusura bakmayın. Ee, şu anda böyle bir mobilya geldi de bizim eve. Onun kurulumu olacak sanıyorum, o yüzden çağırdı beni. Ama tabii ki sizi bırakıp burada videoyu bitirip, çünkü bir daha vaktim yok video çekmeye, içeri geçemeyeceğim. Kızacak ama yapacak bir şey yok yani. <laughs> Ya çok kötü oldu. Neyse. Azize kartıyla da, e, burada işte bu kadınlar konusundaki, ilişkiler konusundaki korkuları ve sizden gizlediği şeyler de olabilir. Belki de bu kişi hani geçmişindeki problemlerle mücadele ediyordur ya da sizin haberiniz yoktur. Bir başkası size çok mahkeme ediyordur. Böyle de olabilir. E, burada her iki tarafta benim kurallarım diyor. Her ikisi de birbirinden aslında hoşlanıyor. Burada bir çekişme var. Böyle bir elektrik durumu söz konusu olmuş. Ay, o elektriği severim ama kimse kabul etmiyor. Bakın, ne siz duygularınızı, düşüncelerinizi net olarak kabul ettiniz, ne de buradaki deste duyguları ve düşünceleri konusunda net kendini ifade etti. Her iki tarafta sen bir tane verdin, ben bir tane verdim. Sen bir adım attın, ben bir adım attım. Sen konuşmuyorsan ben hiç konuşmayacağım. Resmen bir inatlaşma var. Normalde benim kartlarım bu kadar inatlaşmazlar ama sizin aranızda şu anda çok gurur, kibir ve inatlaşma girmiş gibi gözüküyor. Artık siz de kılıcınızı çekmişsiniz. Bir de hani siz birazcık daha hani alttan alıyordunuz eskiden destelerde. Şimdi bu destede alttan da almamaya başlamışsınız. Hani ben de kraliçeyim, sen madem kralsın, paşasın, ben de kraliçeyim, e, bitti. Yani konu burada kapandı demişsiniz. Aferin size, etkilendim sizden. <laughs> Hani güzel olmuş. Ama tabii karşılıklı bu kadar inatlaşmak da çok iyi değildir. Bana kalırsa burada ciddi bir hoşlanma boyutu var yani. Birbirinden ciddi bir hoşlanma var. Hatta şöyle söyleyeyim. Eğer siz birbirinizle şu an konuşmuyorsanız eğer bir mesajlaşma, bir karşılaşma durumunuz da olacaktır muhakkak, tamam mı? Onu zaten daha önce de söylemiştim. Şimdi kırmızı deste bir söyler misin? Sarı deste karşında olsaydı eğer, e, sen ne anlatmak isterdin? Çok, e, uzatmayacağım videoyu, tamam mı? İki tane daha soru sorup tavsiyeleri verip kaçmam lazım içeri. Annem var ya beni kesecek. Hadi bakalım. Evet sevgili kırmızı deste, sarı deste karşında olsaydı ne konuşurdun, ne söylerdin, bu konu hakkında ne anlatırsınız? Evet. Peki sevgili sarı deste, sen söyle, kırmızı deste eğer karşında olsaydı ona ne söylerdin? Ona şöyle yüzüne karşı ne söylerdin? Bu konu hakkında ne anlatacaksın? Yüz yüze gelmekle ilgili güzel kartlarınız var. Nedense siz birbirinizin arkasından sallıyorsunuz da yüz yüzeyken böyle bir gemiler suya mı iniyor? Ne yapıyorsunuz acaba? Size baktığım zaman, şimdi kartları göstermeden hemen hızlı hızlı anlatacağım. Oradan görüyorsunuzdur. Zamanımı alıyor çünkü.
Siz diyorsunuz ki eğer aklımdaki insan benim karşımda olsaydı beni artık idare edemezsin. Beni artık ikinci plana koyamazsın. Ben artık idare edilmek, ikinci plana konulmak istemiyorum. Ee, senin seçeneklerinden biri olmak istemiyorum. Ben bir seçenek değilim. Sen beni tercih edemezsin. Anlatabiliyor muyum? Bir şey, biri tercih edecekse ancak ben seni tercih edersem ederim. Bu kadar. Sen beni tercih konusu haline getiremezsin. Ama seviyorum seni. Bak bu konuda da hani kenara koyuyorum. Sana karşı duygularım hakikaten var aşıklar kartıyla. Çünkü aramızdaki ruhsal bağlantı ve kadersel bağlantıyı farkındayım. Ama beni artık ikinci plana koyup idare edemezsin. Bu tarafa baktığım zaman e, sarı destenin enerjisine, sarı deste eğer sizi karşınızda görseymiş bir çay mı içsek, bir kahve mi içsek, bir konuşsak mı, bir uzlaşsak mı, bir araya, bir araya mı gelsek, ne yapsak gibi e, cümleleri olabilirmiş burada. Ve sizi gördüğü için inanılmaz derecede kafası karışacakmış. E, bir böyle mantık ve kalp arasında çok gidip gelecekmiş ve kalbi pıt pıt atacakmış. Ama sizi görseymiş eğer muhakkak iletişime geçecekmiş. Bunu söylüyor. Hatta belki de affetsen mi beni, uzlaşsak mı seninle, küs kalmasak mı gibi cümleleri de olabilir. Tabii bu bir ilişki teklifi gibi değil ama küs de kalmayalımla ilgili bir kart haline geldi burada baktığımız zaman e, açıkçası. Peki sevgili sarı deste, sen kırmızı deste hakikaten ya somut bir adım mesaj atmayı düşünüyor musun? Ben onu zaten çok düşünüyorum. Fakat şu evliliğimle ilgili, şu ilişkimle ilgili, şu aramızı bozan insanlarla ilgili mesafe koyabilirsem, onları hayatımdan çıkarıp gerçekten bir tercih yapabilirsem ben sana zaten büyücü kartıyla geleceğim. Ben sana ruhaniyet boyutunda ben seninleyim. Ruhaniyet boyutunda sen benim eşimsin, yanımda olan kişisin ama bu dünya boyutunda benim senden önce sorumlu olduğum çok şey var. Ailem, kendi öz ailem ya da işte evlilikteki ailem. Ee, bunlar e, problem ya da şöyle sen, seni hayatıma alırım ama ailelerimiz çatışır. Ailem seni kabul etmiyor da diye olabilir. Etrafındaki insanlar da seni kabul etmiyor olabilir. Burada gerçekten bir mikser durumu, araya kara kedi girme durumu söz konusu olmuş. Ama her şeye rağmen seni çok düşünüyorum. Bu inadımı bir kenara bırakabilirsem eğer zaten ben iletişime geçmek istiyorum dedi ama sizin olayınız birebir iletişim değil. Siz yüksek ihtimalle karşılaşacaksınız. Karşılaştıktan sonra konuşup belki bir tık yakınlaşabilirsiniz. Sanki her iki tarafta birbirine çok adım atacak gibi gözükmüyor. Daha çok sarı deste e, bir şeyleri tercih ederse adım atabileceğinden bahsediyor. Sizler ise adım atmamak için, konuşmamak için, öfkenizi kusmamak için zor tutuyorsunuz kendinizi. Bunu görüyorum. Ama asla mesaj atıp öfkenizi kusmayın. Bırakın bu insanla kader boyutunda olsun. Yani hani kadere bırakın bu işi, tamam mı? Bu şekilde olsun. Ve tavsiye kartlarına da böyle bir yavaş yavaş geçiş yapmak istiyorum. Bakalım tavsiye kartlarımız bizlere neler anlatacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Tavsiye kartlarımız bizlere konu hakkında neler anlatacakmış, size ne tavsiyelerde bulunacaklarmış. Oraya uçmayaymış, iyiymiş. Şimdi şuradaki desteleri alalım. Evet. Sarı desteğe aklındaki insan için ne tavsiyede bulunursunuz? Evet. Sarı desteğe aklındaki insan için ne tavsiyede bulunursunuz? Şimdi şöyle, ben kartları okuyacağım size ama ben demeniz gerektiğini hiçbir zaman unutmayın. Çünkü sıfır kartı olan ben kartını çektim. Ben kartı çok önemli bir kart. Burada ilk önce ben, benim isteklerim, benim arzularım, kendi kurallarım demenizi ihmal etmeyin. Yani kendi kalbinizin yolunda gitmeye özen gösterin ve burada diyor ki yaraların kanar ve duygularını zayıflatır. Sakinleşmek ve dingin, dinginlik bulmak için kendine zaman ayırman gerekli. Bu kırgınlığının geçmesi için inziva döneminde olmalısın. Şu anda bu durum senin özgürlüğünü kısıtlayan bir şey. Özgürlüğüne tekrardan kavuşmak için ben demeyi, yaralarını sarmayı ve kendine vakit ayırmayı unutmamalısın. Ve her şeyden önce bizler senin için yeni bir dünya yaratıyoruz. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu artık hak ettin. Yeni bir evreye geçiş yapmak üzeresin. Bu süre zarfında kılıcın ve gücün sende olduğunu asla unutma. En son verdiğim kartta da yolun açık kartıyla yolunun açık olduğunu ve her şeyin güzel gideceğini, bu konu hakkında da kaygı yapmamanız gerektiğinden bahsettiler. Ee, ben bu desteği şu şekilde özetliyorum. Her iki tarafın da birbirine karşı kavgalı bir sevgi anlayışı var. Tartışarak anlaşıyorlar gibi. Şu anda her iki taraf da inat etmiş. Ee, her iki taraf da birbirini düşünüyor. Ruhsal bayağı bir bağlantı da var. Birebir iletişim görmesem de telepik, telepatik iletişimin çok olacağını, hatta bu kadar çok, o kadar çok telepatik iletişim yapacaksınız ki tesadüfi karşılaşmaların da olabileceğinden bahsettiler. İnşallah hepinizin hayrına olsun. Benim için keyifli bir açılımdı. Erken kaçmak zorunda olduğum için özür diliyorum. Çok da erken değil. Zaten yirmi yedi dakika yapmışım. Genelde de otuz dakika, otuz beş dakika yapıyorum maksimum. Ee, benden kişisel bir danışmanlık da almak isterseniz eğer, sizlerin de yoluna ışık olmamı isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz. Fakat lütfen aynı gün içerisinde, e, randevu almak istiyorum gibi taleplerle mesajlar atmayınız. Bizler size zaten en erken gün ve saate randevu vermeye özen gösteriyoruz. Aynı hafta içerisinde muhakkak randevu veriyoruz.
E, aynı hafta içerisinde. Eğer doğum haritası değilse, biliyorsunuz ben astroloğum da ayrıca harita danışmanlığı da veriyorum. Harita danışmanlıkları birazcık geç veriliyor. Çünkü ben üzerinde, haritanız üzerinde bir hafta çalışmalar yapmam gerekiyor. Daha sonra da sunuma geçmemiz gerekiyor. O yüzden doğum haritası biraz uzun vadeli oluyor. Fakat tarot için aynı hafta içerisinde bize mesaj attığınız aynı hafta içerisinde randevu vermeye özen gösteriyoruz. E, lütfen bu konuda e, ince çizgim, kırmızı çizgim beni ve asistanımı çok yormayalım, olur mu? İlginize çok teşekkür ediyorum. E, çok fazla talep var. Yetişmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Şükürler olsun. E, beni e, bu kadar desteklediğiniz için, e, bu kadar ilgi gösterdiğiniz için. Demek ki ben bir yerde bir şeyleri çok iyi başarmışım ki e, randevu kavgası yapılıyor burada asistanımla. Artık bunları çok duymak istemediğim için de videolarımın sonunda bu konu hakkında yorum yapmak ve açıklama yapmak durumunda kalıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum.